S'ye girecek sekizinci sınıf öğrencilerimiz ve Y K S'ye girecek on ikinci sınıf öğrencilerimiz için de destekleme ve yetiştirme kursları açacağız. Yani ikinci ve üçüncü kategoride olan eğitim öğretimi uzattığımız, ertelediğimiz illerde de sekiz ve on ikinci sınıflara desteklemek için bir Mart tarihi itibariyle destekleme ve yetiştirme kursları alarak bu öğrencilerimizi destekleyeceğiz. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı olarak sekiz ve on ikinci sınıfın on ildeki tüm öğrencilerimiz için tüm ders kitaplarını ve yardımcı kaynakları tekrar bastırdık. Yaklaşık on bir milyon sekiz yüz yirmi bin dokuz yüz on sekiz kitap ve yardımcı kaynağı bir Mart itibariyle tüm öğrencilerimize ulaştıracağız. Diğer sınıflar için ise özellikle bu iki ve üçüncü kategoride olan illerimiz için tüm sınıf seviyelerindeki ders kitaplarını ve yardımcı kaynaklarını tekrar basmaya başladık. İnşallah onlar da bittiği zaman tüm öğrencilerimize ulaştıracağız. Depremzede öğrencilerimizin tüm kırtasiye malzemelerini bakanlık olarak biz karşılayacağız. Öğrencilerimiz rahat olsunlar. Çantalarını, kitaplarını, silgilerini, ihtiyaç duydukları her türlü eğitim öğretim materyalini bakanlık olarak temin edip tüm öğrencilerimize ulaştıracağız. İkinci ve üçüncü kategorideki illerimizde her ne kadar eğitim öğretimi ertelesek de özellikle çadır ve konteyner kentlerde, merkezlerde ana sınıfı, ilkokul ve ortaokul için çadır sınıflar oluşturacağız. Bunun örneğini dün gördük. Gaziantep'te, Islahiye'de gerçekten çok güzel bir e, çocuklarımız için ana sınıfı, ilkokul ve ortaokul açılmıştı. O örneği tüm illerimize <clears throat> yaygınlaştıracağız. Yine depremin başlangıcından itibaren biliyorsunuz çadır merkezlerinde, toplanma yerlerinde öğrencilerimizin psikososyal sağlamlıklarını desteklemek için e, psikososyal destek çadırları oluşturduk. Bu çadırlar şu an itibariyle üç yüz yetmiş yediye ulaştı. Bu çadırlarımızda okul öncesi öğretmenlerimiz, rehber öğretmenlerimiz ve psikolojik danışmanlarımız çocuklarımızı normalleştirmek, oyun, etkinliklerle sürekli desteklemek için çalışmalarını yapıyorlar ve bu kapsamı her geçen gün daha fazla artıracağız inşallah. Kısaca farklı seçenek ve destek mekanizmalarıyla ve her şart altında eğitimi devam ettirmek için bakanlık olarak her türlü imkanımızı kullanacağız. Tabii burada önemli olan şey güvenlikli bir şekilde süreçleri yönetebilmek. Onun için de Sağlam raporu olmayan hiçbir binada eğitim öğretimi başlatmayacağız. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz müsterih olsunlar. Süreçleri her geçen gün yeni gelişmelerle birlikte süreçleri kamuoyuyla paylaşacağız. Bu arada öğrencilerimizin her türlü ihtiyacını karşılamak için de bakanlık olarak sürekli devrede olacağız. Zaten bakanlığımız altı Şubat tarihinde deprem olduktan sonra tüm imkanlarıyla sahada. Meslek lisesi, meslek liselerimiz, halk eğitim merkezleri, olgunlaşma enstitüleri, gönüllü öğretmenlerimiz, tüm Milli Eğitim Bakanlığı camiası sadece öğretmenleriyle değil, idari personeliyle de bu zorlu günlerde vatandaşımızın yanında olmak için elinden gelen tüm çabayı sarf etti. Ben tüm öğretmenlerimizi, Milli Eğitim camiasını göstermiş oldukları bu fedakarlıktan dolayı kutluyorum. İnşallah eğitim yoluyla on ilimizi normalleştirmek ve hayatın olağan akışını hızlandırmakla ilgili biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak her türlü desteği vatandaşımızın, e, vatandaşımıza sağlamaya devam edeceğiz. Ben bu süreçleri başarılı bir şekilde yöneten tüm çalışma arkadaşlarıma, öğretmenlerime, idari personelime en içten şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.